Avrupa'yı saran at eti skandalı çığ gibi büyümeye devam ederken Avrupa Birliği Sağlık ve Tüketici Komiseri Tonio Borg, kamu sağlığının tehlikede olmadığını ancak tüketicilerin aldatıldığını dile getirdi. At eti fiyaskosunun ardından yüzlerce şirket ve et satış noktasına yönelik büyük bir soruşturma başlatılırken Tonio Borg da skandalın tüketici boyutuna değindi.
Safety issue.
Avrupa Birliği Sağlık ve Tüketici Komiseri yaptığı açıklamada bu durumun kamu sağlığından daha çok bir tüketici sorunu olduğunu, yanlış etiketlenmeyle insanların kandırıldığını dile getirdi.
Affairs, a question of false labeling.
Paris sokaklarında da Tonio Borg gibi düşünenler çoğunlukta.
On nous a escroqués parce que nous payons cher.
Kandırılıyoruz. Makarna pahalı değil belki ama et pahalı. Biz içinde dana eti olduğunu sandığımız bir şey için daha çok para veriyoruz. Sonra içinden at eti çıkıyor. Evet, at eti sağlıksız ve zehirli değil. Fakat yine de bu bir aldatmaca. Skandalsa Avrupa'nın birçok ülkesinin yanı sıra son olarak Hollanda'ya sıçradı. Bir lazanya markasında at eti tespit edildiği için ürünün raflardan toplatıldığı bildirildi.